K P S S iki bin yirmi dört sınavından seksen dört puan almıştım. Şimdi iki bin yirmi altı sınavına tekrar hazırlanıyorum. iki bin yirmi dört sınavında yaptığım hatalarla ilgili birkaç video paylaşmıştım. Bu videoların altına başka ne konuda hatalar yaptın şeklinde yorumlar gelmiş ve iki bin yirmi altı sınavına nasıl hazırlanacaksın şeklinde. Bu konu hakkında bir video çekmek istedim. Öncelikle coğrafya dersinden başlayayım isterseniz. Coğrafya dersinde ben nasıl çalışacağım, yaptığım hatalar nelerdi? E, coğrafya dersinde benim hatam haritalarla coğrafya kitabı alıp hiçbir şekilde kendimin elle coğrafya, coğrafyada haritalar çizmemiş olmam. Yani harita çizimi kendi belleğinizden hatırlayarak çizdiğiniz sürece çok önemli bir şey. Yani yoksa kitabı açıp aynısını deftere geçirmek çok anlamlı bir şey değil. Hatta ben de bu yüzden kendisini, yani harita çizme konusunu vakit kaybı olarak görüyordum. Ama şöyle bir şey oldu. Ben e, atanamadım iki senedir. Daha büyük bir vakit kaybı yaşadım. Anlatabiliyor muyum? Tekrar sınav hazırlanmak zorunda kaldım. Yani böyle şeylerden e, vakit kaybı diye gocunmayın. Yani erinmeyin, üşenmeyin, yapın, çizin. Dandik, dandik haritalar da olsa kendinizi sürekli hatırlayarak buradan üzerinde çizin o haritalarda. O göllerin yerini, tektonik göller işte, volkanik göller vesaire, <clears throat> deltaların yerleri. Bu şekilde coğrafyada haritaları elle çizerim. Defter oluştururum ve e, mesela bir de coğrafyada şöyle bir şey çıktı şimdi. Sorularda da çıkmış sorularda da fark ediyorsunuzdur. İşte Altındere Vadisi, işte Trabzon mesela, böyle özel isimle vadi ya da işte şelale, ırmak, nehir eşleştirmesi ille hangi ile ait olduğu ile ilgili. E, ben bu konuda çok üstüne düşmedim bu konu yani. Hangi ilde hangi vadi var vesaire öğrenmeye çok çalışmadım. Yani dediğim gibi ben bir kitap alırım. Soru bankası, soru bankası bitti mi bitti. At çöpe, devam. Orada hangi sorular yanlışmış, sürekli hangi soru tipi üzerine yanlış hata yapıyormuşsun. Yani bakmıyordum. Zaman kaybı görüyordum her şeyi. Sürekli soru bankası çözeyim, bitsin atayım, bitsin atayım. Hayır. Bir kitapta yaptığın yanlış, bir konuda eksiksen öbür soru bankasında geldiğinde o konuda yine aynı noktayı yanlış yapıyorsun. Bunun etkili bir e, ön, anlama yöntemi yok yani. Bu çok saçma bir yöntem. Bu şekilde coğrafyadan artık dediğim gibi önce defter tutacağım. Haritaları kendim çizeceğim tek tek. Aktif öğrenme metotlarını deneyeceğim bu yıl. Ve soru bankalarını laf olsun diye çözmeyeceğim. Laf olsun diye bitirmeye çalışmayacağım. Yani gerekirse iki soru bankası eksik çöz. Ama tam öğren. Anlatabiliyor muyum yani? Bu şekilde coğrafya. Tarih konusunda da ben tarihte anlattığım gibi size çok fazla video dinledim. Yani çok fazla. Neredeyse her hocanın video serisini dinleyip bitirmiş olabilirim. Bu huyumdan vazgeçiyorum. Çünkü yani videoda her şeyi öğretemezler. Yani öğretebilirler ama her şeyi sen o anda aklına, aklına alamazsın. Anlatabiliyor muyum? Mesela işte destanlar var mesela. Türeyiş Göç Destanı Uygurlara ait, işte devam ediyor. Şu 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 Ergenekon Bozkurt, şu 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 destanlar şunlara ait, şunlara ait, şunlara ait. Yani senin bunu kitabı açıp sakin sessizce tek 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 öğrenip ezberlemen gerekiyor.
Bunu öğrenmeden sen gidip soru bankasında çözüyorsun. Soru bankasında da o sorular e, eksik, boş ya da yanlış. Sonra tamam diyorsun, tarih bitti baştan sona, gideyim başka bir hocadan tekrar dinleyeyim. Başka bir hocadan tekrar dinliyorsun. Yine bu sefer aynı şeyi ezberlememiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ya tarihte tamam iyi güzel çok güzel e, ünitelerle arasında bağlantı kurarak geçmen gereken konular var. Hani çok güzel hocalar da çok güzel anlatıyor, tamam. Ama ezberlemen gereken konular da var. Anlatabiliyor muyum? Salt bir şekilde ezberlemen gereken konu var. Senin bunu kitabın başına dönüp tek tek ezberlemen gerekiyor. Bu şekilde tarihten kendim kitabı önüme alarak, kendi notlarımı çıkararak bu şekilde ilerleyeceğim. Yani öğrendiğimden emin olarak mesela işte İslamiyet öncesi Türk tarihi dediğimde kendi kendime kafamın önünde özet bir şekilde e, aydınlanıyor mu? Hangi konular vardı? Alt başlıkları nelerdi? Kimler vardı? Amacınız şov yapmak olmasın gerçekten. Instagram'da da görüyordum ben. Hatta takip de ediyordum öyle birini. En son dönemin ortalarına doğru çıkartmıştım artık. Sürekli soru bankası bitiriyor, paylaşıyor. Böyle yığıntı yığın olmuş böyle. Ben de gaza geliyordum. Soru bankası al, soru bankası al, çöz. Hayır, bir soru bankasında öğrenemedikten sonra sen o konuyu, tüm soru bankalarının hepsinde o konu yanlış çıkacak. Sınavda çıktığında da yanlış çıkacak. E ne anlamı var? E kendimize şey, soru bankası koleksiyonu mu yapıyoruz? Hayır. Her şey anlamlı bir şekilde çözülmeli. Yani tamam soru bankası çözün. İşte bir sürü soru bankası bitirin vesaire ama çözdüğünüz soru bankasını da sindirin. Matematikte de şöyle bir hata yaptım. Ben Ağustos gibi başlamıştım iki bin yirmi dört K P S S'ye hazırlanmaya da. Yine bu zamanlarda başlamıştım. Apotomi Problemler kitabı aldım. Apotomi Problemler kitabını bilirsiniz. Üniversite sınavından beri zaten e, piyasadaki en zor kaynaklardan biridir Apotomi. Gittim Apotomi Problemlerle başladım. E, yıl içinde de sınav biliyorsunuz uzun aylar süren bir süreç. Gittim kaynaklarda öyle bir düşüş yaşamışım ki aldığım kaynaklara yani dikkat etmeden alıyordum. Çünkü dediğim gibi benim için soru bankası kaç tane bitirdim? dört, dört kaynaktan bitirdim, beş kaynaktan bitirdim. Bu önemliydi, anladın mı? Sayı işte üç kaynaktan bitti, iki kaynaktan bitti. Böyle olunca ben rastgele almışım matematik kaynakları. Anlatabiliyor muyum? Yani araştırmamışım zorluk seviyesi ne, hangisi daha zor, işte orta seviye hangisi vesaire hiç bakmadan almışım. Böyle olunca ben e, matematik konusunda vitesi başta çok yükseltip sonra bir anda düşüş yaşayınca benim pratik kaybı yaşamışım. Anlatabiliyor muyum? Yani sorularda hız işte daha üstüne koyarak çıkman gerekirken hani mantıken bir şeyin bir konunun zorluk seviyesi olarak üstüne üstüne çıkman gerekirken ben şurada başlayıp böyle inmişim. Yani en son çözdüğüm sınava yakın kaynağın hani isim vermiyorum. Zorluk seviyesi yani temel orta, temel seviye, orta seviye böyle kolay o tarz bir şey yani. Ne yapıyorsun sen? Şimdi bu yıl çözeceğim kaynakları belirledim. Problemler konusunda. Pro- Şimdi matematikte üç başlığa ayrılıyor. Problemler, sayısal mantık ve e, mat bir, cebir kısmı.
Problemlerde alacağım kaynakları belirledim. E, matematik kısmını alacaklarımı belirledim. Sayısal mantıkta da çıkmış sorulardan ilerlemeyi düşünüyorum şu anda. Burada bir e, kaynak belirlemedim sayısal mantık için henüz. Bu şekilde matematikte de ilerleme yöntemim. Onun dışında Türkçe'ye gelecek olursak, Türkçe yani benim inanılmaz e, paragraf konusu özellikle. Paragraf konusu benim, ben T üniversite sınavında da baktım sonuçlarıma, dokuz yanlış yapmışım. E, K P S S'de on bir yanlış yapmışım. ALES'te on bir yanlış yapmışım. Yani benim Türkçe paragraf e, konusunda inanılmaz bir e, sorunlarım var. O yüzden bu yıl paragrafta, Türkçe'de özellikle paragraf kitaplarına yönelmeyi düşünüyorum. Paragraf konusuna. E, sadece paragraf kitapları da değil, çıkmış paragraf sorularına özellikle. İşte T Y T olur, M S Ü olur, işte ALES, D G S, K P S S zaten. Onun dışında e, T Y T kitapları da çözmeyi düşünüyorum. Şu an o benim için bir soru işareti, yani sıra gelirse şeklinde. Bu şekilde. Sözel mantıkta sözel mantık e, hız işi. Orada da zamandan e, tasarruf etmemiz gereken bir yer sözel mantıkta. Sözel mantık için de kitaplar almayı planlıyorum. Dil bilgisi konusunda da yine e, kaynak belirledim. Yani bu süreçte yirmi altıya başlarken öncelikle önünüzde benim yirmi dörtteki, iki bin yirmi dörtteki yaptığım bir hata da budur aynı zamanda. Çözeceğiniz kaynakları buradan e, bir belirleyin. Sonra bu kaynakları zorluk seviyesine göre gruplayın. Anlatabildim mi? İlk önce başlangıç seviyesi, sonra orta, sonra orta, işte orta zor, zor seviye. Bu şekilde e, tam olarak net bir şekilde hangi ayda çözeceğinizi değil de mesela atıyorum e, Ocak, Şubat, Mart gibi şu kitap, işte e, Nisan, Mayıs, Haziran gibi şu kitap, işte sınava bir ay kala bu kitap ayırdım şeklinde kendiniz planlayabilirsiniz. Bu şekilde vatandaşlıktan yaptığım hatalar şeklinde düşünecek olursak vatandaşlıkta da yine hiçbir derste olduğu gibi e, defter tutmadım. Yine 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 zaman kaybı olarak gördüm. Bir şeyleri açıp deftere yazmak benim için inanılmaz zaman kaybıydı. Yani onun yerine ben video dersi açıyorum çarpı iki hızla bıdı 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 bir şeyler anlatıyor bana. Sonra ben gidip soru bankasından test çözüyorum. Ya çünkü ben biliyorsunuz hani e, vakit kaybına çok dikkat eden bir insanım. Bu şekilde yaparsam hiç vakit kaybı yaşamam. Yani bir konuyu bir deftere yazmak bana zulüm. Vakit kaybı. Benim vaktim aşırı değerli. Günün her saatini çünkü çok verimli kullanan bir insanımdır. Anlatabiliyor muyum? Yani gidiyordum bu şekilde çalışarak çarpı ikide soru bankasına koş koş koş. Neden? Çünkü soru bankasında işte bir hedefim var. İşte şu kadar soru bankası bitecek. Şu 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 yayınlar bitecek. Bitince üstünü çiziyorum ya, tamam bitti. Bitti. O konuda bitmiş gibi gidiyor kafamda. Anlatabiliyor muyum? Yoksa benim onu öğrenip öğrenmediğim, aklımda kalıp kalmaması hiç önemli değil.
Çok mu yanlışım çıktı mesela? Öğrenememiş miyim konuyu? Doğrularını işaretliyorum üstüne, okuyorum. Hı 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 hı. İşte ondan sonra e, tamam diyorum, not alıyorum, işte bir kitabın üstüne kenarına yazıyorum, not alıyorum. Zaten kitabın üstüne not alıyorum ama o kitabı açıp ben herhangi bir şekilde hiçbir zaman okumadığım için oraya aldığım notun da bir önemi yok aslında. Sonra buraya tik atıp devam ediyorum. Sıradaki soru bankası. Keşke tekrarlarımı kitabın üzerine yapmış olsam da kitabın üzerine yazdığım notları kendime gelecekte okuyacağım notları okuyabilmiş olsam. Anlatabiliyor muyum? Yok, onda da gidip konu anlatım videosu, tekrar videosu. Ya ben hiç kafamı yormayayım, tamam mı? Açıp bir e, kitabı, bir bilgiyi, işte vatandaşlık bilgisi, tarih bilgisi, coğrafya bilgisi açıp kendim okumayayım. Bir, ben oturayım şuraya. İlla biri bana biri anlatsın onu. Anlatabiliyor muyum? Hazıra konmak. Bence bu. Yani bir noktada başlangıçta temel seviyesi atmak için hiçbir fikri olmayan insan için videolar izlemek çok mantıklı. Zaten ben e, ben de video yine izlerim. Ama bir hocadan izlenir, bir kere izlenir, hadi iki kere izlenir. Dönemin sonuna kadar sen her tekrar ihtiyacı hissettiğinde gidip gidip video izlersen, yani bu bilmiyorum. Üşengeçlik gibi de geliyor bana bir yerde, bilmiyorum. Ha, kendini açıp aktif öğrenmen lazım. Bence bu yüzden de ben Türkçeden gidip bu kadar paragraf yanlış yapıyorum. Çünkü okumaya alışkın değilim. Ben bir şey okumak istemiyorum ki, bana anlatılsın istiyorum. Anlatılsın, ben gideyim onları doğru yapayım. Bu kadar. Ee, bu şekildeydi. Bu videoda da kendime yine hatalarımı yüzüme vurduğum bir video oldu. Sıradaki video için yine fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi iki bin yirmi altıya başladım. Sürecin sonuna kadar da inşallah videolar atmayı düşünüyorum. Benimle çalışmak isterseniz takip edebilirsiniz. Ben yaptım, siz yapmayın hatalarından. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.